Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Başak Parlak hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız, olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi Başak Parlak hakkında bilgiler vermeye başlayalım. üç Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Tekirdağ'da dünyaya gelmiştir. bir yetmiş boyundadır. Akrep burcudur. Oyunculuğa başlamasında ailesinin büyük etkisi vardır. Babasının yönlendirmesi ile ilk adımını atmıştır bu yönde. Bu konuda da şu şekilde yanıt vermiştir bizlere. Babam yönlendirdi. Bir ajansa kayıt olmuştum. Ben ilk dizime on iki on üç yaşlarında başladığımda ortaokul ikinci sınıfa gidiyordum. Zalim adlı bir dizi vardı. Dizi için Kayseri'ye gitmeye başladım. Aile desteğini her zaman arkamda gördüm. Hala da görüyorum diyerek yanıtlamıştır. Çocukluk yılları hakkında da, e, şu, şu ifadelerde bulunmuştur. on iki yaşından itibaren set ortamında büyüdüm. Bu durum okul hayatımı zorlaştırdı. Bir yandan sette olmak, bir yandan dersleri kaçırmamaya çalışmak zordu. Erken yaşta çalışmaya başlamak bence yaşıtlarıma göre daha erken olgunlaşmamı sağladı. Biraz hızlı büyüdüm. Üniversiteden mezun olurken bir mesleğim vardı mesela diyerek yanıtlamıştır. Eğitim hayatını ise Namık, Namık Kemal Lisesi'nde, Lisesi'nden mezun olduktan sonra Maltepe, Maltepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirmiştir. Oyunculuğa ilk adımını ise iki bin üç tarihinde Zalim isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise iki bin yedi tarihinde yayınlanan Fikrimin İnce Gülü isimli diziyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Kişilik özelliklerini, e, şu şekilde yanıtlamıştır. Hayallerimin, hayallerimin peşinden koşan biriyim. Risk alabileceğim noktaya kadar gidiyorum. Ayrıca bulunduğum ortam çok önemli. Ortamı sevmediysem soğuk bir tip olabiliyorum. Eğer çok ortama ısınamadıysam buzdolabı gibi bir tip oluyorum. Hatta ne kadar itici olduğum hakkında sonradan çok konuşuyorlar.
Ortamı sevmediysem çirkinleşebilirim ama arkadaşlarımın arasında eğlenceli olduğum söylenir diyerek anlatmıştır kendisini. Sosyal yaşantısında ise e, şu sosyal yaşantısı hakkında da e, şu an, şu cümleleri kurmuştur. Boş vakitlerimde futbol maçı izlerim. Futbol maçı izlemeyi çok severim. Eskiden daha tutkuluydum bu konuda. Kombinem filan vardı. Galatasaray'ın her maçına giderdim. Statta izlerdim. Ama şimdi vaktim olmuyor. Kombine alayım dedim yine ama yalan oldu. Gidemiyorum ki diyerek anlatmıştır. Düşünce tarzını ise şu sözlerle anlatmıştır güzel oyuncu. Her alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Bence insanın kendisine yaptığı en büyük yatırım kendisini mümkün olduğu kadar fazla alanda geliştirmek. Bu hem insanın vizyonunu genişleten bir şey hem de hayatta yeni kapılar açabiliyor. Öğrenmenin sonu yok. Öğrenilen her yeni bilgi hayatta karşınıza çıkan sorunların çözümünü kolaylaştırıyor diyerek ifade etmiştir. Set ortamında nasıl birisi olduğunu ise şu sözlerle anlatmıştır. Set dedikoduları, set dedikoduları benden sorulur. Her şeye hakimim. Ne oluyor, ne bitiyor bilirim. Mutluluk kaynağının ise spor, koşu ve değişik aktiviteler rahatlamasını sağladığını dile getirmiştir. Set programımıza göre mümkün olduğu kadar düzenli spor yapmaya çalışıyorum. Fitness için fırsat buldukça spor salonuna, salonuna gidiyorum. Koşmak bana çok iyi geliyor. Hem fiziksel hem de fiziksel olarak hem zihinsel hem de fiziksel olarak rahatlıyorum. Birkaç senedir snowboard yapıyorum. Bu yaz ilk defa dalış yaptım ve çok sevdim demiştir. İlk sinema filmi ise e, Süpür isimli filmle yaşamıştır. iki bin dokuz tarihinde çekilmiştir bu film. Hayran olduğu kişi ise Tom Hardy. İçinde Tom Hardy olsun izlerim her şeyi, iyi kötü ayrımım yok bu konuda diyerek Tom Hardy'ye duyduğu hayranlığı dile getirmiştir. Aşk hakkında da şu tanımlamayı yapmıştır kendisi. Bana karşı ilgi duymadığını hissedersem ona hiç açılmam ve duygularımı hiç belli etmem, ümit beslemem demiştir. Hayata bakış açısını ise şu sözlerle özetlemiştir. Hayallerim, hayallerim için yeterince çaba sarf ettiysem onlarla vedalaşmayı da bilmem gerek. Bana göre hayallerin peşinden koşmak kadar bir noktada onlara veda etmek de saygı duyulacak bir şey. Elinden gelen her şeyi yapmana rağmen kurduğun hayallere yaklaşamadıysan onlara veda edip başka kapılar açmalısın diyerek ifade etmiştir. Mesleği içinde şu ifadelerde bulunmuştur. Yetenek bu işte çok önemli. Başarı yakışıklı ve güzel olmakla ilgili değil, yetenek birinci sırada. Oyunculukla ilgili güzellik ve yakışıklılık bu işin cilasıdır bence demiştir.
Kariyer planlaması için de plan yapmadığını, kendine büyük hedefler çizmediğini, biraz akışına bıraktığını, oyunculuk çok zevk aldığı, oyunculuğun çok zevk aldığı bir iş olduğunu ve bu konuda çok şanslı olduğunu dile getirmiştir. Bir de üzerine para veriyorlar bu yaptığım iş için diyerek yaptığı işten duyduğu mutluluğu dile getirmiştir. Gelecekteki hayallerinden ise şu sözlerle bahsetmiştir. Kendimi olabildiğince geliştirmek ve her seferinde farklı karakterler oynamak istiyorum. Uzun uzun çalışabileceğim, hikayesini merak ettiğim kadınları canlandırmak istiyorum demiştir. En, hayatta endişe duyduğu e, şeyleri ise şu sözlerle anlatmıştır. Ünlüysem sağır olduğumu düşünüyorlar. Mesela alışveriş merkezinde biri beni tanıyor, yanımdan yürüyor ve diyor ki, aa şu şeydeki kız değil mi? Bayağı da zayıfmış. Ay hiç mi bir şey yemiyor? Ünlü olduğun zaman sağır olduğunu düşünüyorlar gerçekten. Oysa duymamama imkan yok. Bir de şu var. Görüyorsun yan masada çıkarmış telefonunu seni zoomluyor. Ne yapıyorsunuz, bu güzel bir şey değil falan diyorsun. Ben seni çekmiyorum ki ya diyor mesela diyerek e, sosyal yaşantısında ünlü olmanın zorluklarından bahsetmiştir. E, Türk isim olarak da hayran duyduğu kişinin Ceyda Düvenci olduğunu dile getirmiştir. Beğendiği oyuncular ise Kenan İmirzalıoğlu, Çağatay Ulusoy, Kıvanç Tatlıtuğ gibi e, kariyerinde iyi bir yere gelmiş oyuncuları çok beğendiğini dile getirmiştir. Evde arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi ve resim yapmaktan hoşlandığını ifade etmiştir. En çok neye para harcadığını ise şu şekilde anlatmıştır. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Gezmek benim için dinlenme ve rahatlama yöntemi. Gittiğim yerler arasında Dubai, Paris, Prag, Londra ve Amsterdam var diyerek özetlemiştir. Televizyonda bugüne kadar rol aldığı dizileri sıralayacak olursak da şu şekilde sıralayabiliriz. iki bin iki tarihinde Sır Kapısı, iki bin üç tarihinde Zalim, iki bin dört tarihinde Ay Işığı Neredesin, iki bin dört tarihinde Büyük Buluşma, iki bin beş Beşinci Boyut, iki bin beş Emret Komutanım, iki bin altı Acı Hayat, iki bin altı Geceler Yarim Oldu, iki bin altı Memleket Hikayeleri, Arda Boyları, iki bin altı Memleket Hikayeleri, Evlerinin Önü Mersin, iki bin yedi iki bin sekiz Doktorlar, iki bin yedi Fikrimin, Fikrimin İnce Gülü, iki bin sekiz Serçe, iki bin dokuz Uygun Adım Aşk, iki bin on iki bin on bir Papatyam, iki bin on bir Sırat, iki bin on bir iki bin on iki Yamak Ahmet, iki bin on üç Fatih Harbiye, iki bin on üç Fatih, iki bin on üç Böyle Bitmesin, iki bin on beş Sevdam Alabora, iki bin on beş Bir Deniz Hikayesi, iki bin on altı Kış Güneşi, iki bin yedi, iki bin on yedi iki bin on sekizde Şevket, Şefkat Yerimdar isimli dizilerde rol almıştır. Güzel Oyuncu Başak Parlak hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.